Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skibidi Tuvalet'teki gizemli detayı göstereceğim. Hani Skibidi Tuvalet yetmiş yetmiş sekizde yetmiş sekiz miydi? yetmiş Skibidi Tuvalet yetmiş sekizde arkadaşlar. Hani Titan Speakerman geliyordu ya. Skibidi Tuvalet yetmiş sekizde. İşte oradan bir detay var. Skibidi Tuvalet Bakın arkadaşlar. Şimdi market tuvaleti geçelim. Hadi. Bakın arkadaşlar. Çok ince bir detay var burada. Aslında bu Titan Speakerman değil arkadaşlar. Bu Titan Speakerman değil. Hani Skibidi Tuvalet yetmiş dokuz part birde birde Dur, Skibidi Tuvalet yetmiş dokuz part bir miydi bakayım. Skibidi Tuvalet Skibidi Tuvalet yetmiş sekizde hani böyle yarı Titan gelmişti. Titan Speakerman gelmemişti. Biliyorsunuzdur bazılarınız. Yarı Titan gelmişti. Ve yarı Titan'ın şöyle yarı Titan böyle boynunu kaldırsa azıcık orada insan şeyi vardı. Hatırladınız mı? Skibidi Tuvalet yetmiş sekizde de o insan şeyi vardı. Yani bu güç bu güçlü şuradaki bu güçlendirmeyi alan, bakın dur. Bakın bu güçlendirmeyi alan yani aslında Skibidi Tuvalet yetmiş sekizde gördüğümüz kişi. Evet. Titan Speakerman hala geliştirme aşamasında. Titan Titan kameraman Titan kameraman da kayboldu ama Titan kameranı kameramanı bulmuşlar. Titan kameramanı geliştirmemişler ama Titan kameraman bulundu. Titan Speakerman geliştiriliyor. Titan T V Man de ellerinde. Bu yarı Titan'da Skibidi Tuvalet yetmiş sekizde gördüğümüz şey. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atın. Bay bay.